Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır nefis lezzetlerinden kuzu ciğer şiş yapacağız arkadaşlar. Harika bir lezzettir, muhteşem bir lezzettir. Mutlaka evinizde yapmanız lazım, çocuklarınıza yedirmeniz lazım. Bunu balkonda, bahçede veya mangala giderken yapabiliriz. İsterseniz ocakta veya fırında da yapılabilir. Önce ateşimizi yakmakla başlıyoruz arkadaşlar. Ateşimiz yansın, iyice köz olsun. Ondan sonra ciğerin tarifini vermeye başlayacağız. Bu ateşin üzerinde patlıcan, biber, soğan, sarımsak, domates ne isterseniz közleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor ateş üstündeki köz. Ocak üzerinden daha lezzetlidir tabii ki. Daha güzel de soyuluyor. Evet, bahçede ateşimizi yaktık. Ben balkona geçtim. Biraz böyle yeşillikleri göstereyim sizlere. İçeride kala kala sıkıldık tabii. Ve ciğerlerimizi hazırladık. Bir saat öncesinden, isterseniz bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Biz ciğerimizin içine onun sosunda sadece bir kaşık pul biber, bir kaşık isot, bir kaşık sumak var ve tuz var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. İsterseniz kimyon ekleyebilirsiniz. Ama ben kimyonu saç tavada daha çok seviyorum ciğerde. Mangalda çok sevmiyorum. Çok fazla koku salıyor. O yüzden sevmiyorum. Malzemelerimiz sadece bunlar. Bir saat öncesinden döktük. O kadar. Zaten kuzu ciğer çok çabuk pişen, dana ciğere göre daha çabuk pişiyor. Daha güzel oluyor. Bir de kuyruk yağı mutlaka olmazsa olmaz. İki ciğerlerimiz kuşbaşı. Çok küçük doğranmayacaklar. Şişlere batılacak şekilde olmalı. Urfa ciğeri gibi değil. Urfa ciğeri küçük küçük doğranır. Diyarbakır ciğeri daha iri doğranır. Daha güzel olur. Buradan Urfalılara da selam olsun. İki tane ciğer batırıyoruz. Bir tane kuyruk yağı. İki ciğer, bir kuyruk yağı. İki ciğer, bir kuyruk yağı. Böylece şişlerimizi tamamlıyoruz. Ateşimiz iyice köz oldu. Ciğerleri üstüne koyuyoruz. Yavaş yavaş o kıvamda pişiyor. Yani yelpaze yapmaya hiç gerek yok. Dumanı, tozu falan çıkmasın diye. Pişmeye yakın üzerine lavaş koyuyoruz. O lavaşları hem yumuşak oluyor hem de o ciğerin tadı geçiyor. Çok nefis ve lezzetli oluyor. O buharı da uçmamış oluyor. Hepsi lavaşın içine siniyor ve ciğerin tadı da kendinde kalıyor.
Evet, Aziz Usta yine şovlarını yapıyor. Çok fazla yanmayacak ve de çiğ de kalmayacak. Ona göre dikkatlice pişirmek gerekiyor. Çok çok yanarsa kuru olur. Kurumaması için dikkatli pişiriyoruz. Zaten o kuyruk yağları onun kurumasını da engelliyor. Çok fazla közde bırakmamak lazım. Yani Diyarbakır ciğeri gerçekten meşhurdur ve lezzetlidir. Yani birçok yerde yedik. Hiçbirinin lezzeti onda bulamadık. Alışmışız, belki alışkanlıktan dolayı da olabilir. Evet, patlıcanımızı, biberimizi közledik. Acı biberler de közlendi. Acısız olmazsa olmaz tabii, acılarımız her zaman olacak. Domateslerimizi de közledik. Ciğer şişlerimiz hazır. Gerçekten çok çabuk pişiyor. Tavuktan çok daha çabuk pişiyor kuzu şiş. Yani tavuğu daha çok bekliyorsun ama kuzu şiş çabuk pişiyor ve lezzetli, pratik bir yemektir. Harika görünüyorlar gerçekten. Evet, soslarımızla beraber hazır. Soğanlarımızı da doğradık. Sumakla, tuzla güzel ovdum onları. Biraz da pul biber döktüm soğanlara. Közlediğim patlıcanlar, biberler, soğanlar da hepsi orada meze haline getirdik. Ciğerin yanında olmazsa olmaz mezelerimiz tabii ki var. Onları da hazırladım. Deneyen ve yiyen herkese afiyetler, şifalar olsun inşallah. Göz hakkı geçtiyse hakkınızı helal edin. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, destek olmayı unutmayın. Lütfen zil bildirimini açıp diğer videolarıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.